Biliyorsun kaptanım görüyoruz. İki kardeşi saat indirdik. İki roketi saat indirdik. Yanlarına gelenler ve etini indireceğiz Allah'ın izniyle. Doğrudur. Elinize boğulun. Allah için bulun. Peygamber için bulun. Şehitlerimiz için bulun. Tabi yerde yapalım. Yolunda izden ayrı düştü atam Kalk uyan herkes Ermeni kalpazan Ben bir Türk'ün oğlu yani dışlanan Alt sokakta misyonerler her adım kapan Söylemem miyim yenik düşen yarınlara Şöyle bir bakın uçup giden umutlara Üç kuruşla keyfim kalmamış Ortasındayım hayatın hepimiz Hepimiz biziz Mehmet'ine sıkılan merminin Damgası batı yalan mı bu söyle Ferdeler çektiler o gözlere Kuklalar saldılar üstümüze Asamadı Payda alımı var bu oyunda Acısı var kanımda şehitlerin Hissederim her sabah damarımda Tek çözüm savaşsa tarihin çanakkale Yurtta kalmadıysa Sofyan'da ismine Damarımdaki kan zehir değil asirler Çizdi. Herkes ermeni olursa ben kuvayi milliye Sarı kırmızı yeşil çaputlar Atılan merhemi biten umutlar Teröre destek bana Mermi biten umutlar Teröre destek param aldım. kola Kalk uyan yalnızım atam İnsan hakkımı bence doyur karnımı Sürünüp gizem bu Gençlikten yarı Ya sorunu çözün ya da yaratını asın Ya sev ya terk et Pojit değil Mehmet adım Daha derdine buna yetmez belki de 20 yaşında yiğitler gitti ölüme Rum'a aç limanı Siyonizm planı sağ son. Bana bir sorsan Çözümü çok basit Eğer değişmezse kafalara sıklan İnsan hakkını ver onda kalsın Bana huzur gerek Bana huzur gerek Avrupa birliği mi o kalsın Bana vatan gerek Bana tam gerek 12 yıldızın da senin olsun Bana bir tane hilaliyle yeter Toprak olan şeyi unutursun Bana hatırlatacak nesil gerek Sarı kırmızı Teröre destek param aldım kola kalk uyan yalnızım atam Sarı kırmızı yeşil çaputlar atılan merli biten umutlar Teröre destek param aldım kola kalk uyan yalnızım atam Ruma aç, limanı sil, izim bana Huzur gerek, bana Huzur gerek. Ruma aç, limanı sil, izim bilenin bana batan gerek, bana atam gerek. Ruma aç, limanı sil, izim bilenin toprak olan şeyi de unutursun. Ruma aç, limanı sil, izim bilenin bana hatırlatacak Nesil gerek? Ne diyorsun ki kanın kurtarıyor tevhidi? Bedir'in Aslanları ancak bu kadar şanlıydı. sana dar gelmeyecek makberi kimler kastın? Gömelim gel seni tarihe desem, sığmazsın. Diğer ekistasyonlarımız, tüm şehitlerimizi alıyoruz.